Değerli takipçilerimiz merhaba. Bugün Kayseri Pınarbaşı'ndayız. Yanımızda Erdal Bey var. Onallar Ticaret yetkilisi kendisi. Kendisi bizim Proyem bayimiz.
Teşekkür ederim.
Merhaba Erdal Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sağ olun sizler.
İyi, çok şükür bizler de.
Allah iyilikler versin.
Biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Allah razı olsun. Öncelikle hoş geldiniz. Matlı Grubu ve Proyem ailesi olarak bizleri ziyaret ettiniz, onurlandırdınız. Çok çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Ben Erdal Onar, Kayseri Pınarbaşı ilçesi Proyem Bayi. Hayvancılığı da bu arada çok severek yaklaşık bir yirmi yıla yakında yüz başlıkta tesisim var. Hayvancılıkta da yemlerle alakalı olarak hep böyle her sene bir yem kullanayım. Nereye varabilirim? Hepsini de yazıyordum. Çitay nereye gidebilir diye düşüncesiyle. Son zamanlarda iyi sonuçlar almadığımı düşünerek hep arayış içerisine girdim. Bir yıl A firmayı kullandım, bir yıl B firmayı kullandım. Altını topladım, ya bu da hoşuma gitmedi falan dedim. Daha sonra e, Pınarbaşlı kendisi Cem Bey diye bir kardeşimizle tanıştık. Pat diye geldi, dükkana girdi. Dedi ki abi böyle böyle senin çiftliğin var. He, çiftliğim var, tamam. Ne kullanıyorsun falan dedi. Vallahi ben ne olursa dedim her sene birini kullanıyorum. Yemi, yani beslemenin içerisinde yemi değiştirmiyorum ama her sene değişik değişik firmaların yemini kullanıyorum. Böyle böyle projem var. Tamam, projem biliyorum, takip ediyorum ben. İşi de sevip öğrenme açısından da sürekli Ahırım Şahane programından da sizleri de takip ediyordum. İsmet Hocam'ın düşünceleri de çok çok hoşuma gidiyordu. E, Cem Bey burayı böyle deneyelim dedi. Tamam, biz de çıktık denedik. O sene projemi yedirdik. Sonuca kadar da gittik. Altını topladıktan sonra ben güzel sonuçlar aldığımı düşündüm. Çünkü tek tek yazıyordum ben yapmış olduğum işlemleri. Bunun yanında da e, kendi görevimden neyinden dolayı da böyle çiftçiliği de seviyorum, üreticiliği de seviyorum, e, hayvancılığı da seviyorum. Bana da acizane Fakirhane Pınarbaşı Ziraat Odası'nda da üç dört dönemdir görev verdi. Çiftçi kardeşlerimiz Allah razı olsun. Bu görevimizden dolayı da ben onlara nasıl faydalı olabilirim düşüncesiyle yemin arkasında da böyle gidip gelenler ne yem yediriyorsun dediğinde ben proje yediriyorum, şu sonuçları alıyorum diye düşündüm. Onlar da sağ olsunlar bu ara parça parça istemeye başladılar. Daha sonra düşündüm ya böyle parça parça uğraşmaktansa Cem Bey de vesile oldu. Proyemin bayiliğini aldık. Aldıktan sonra da e, hem üreticilerimize hem çiftçilerimize verdik. Genelde hepsi de çok çok memnun. Bugüne kadar da memnuniyetle gittik. Ben kendi işletmemde de memnuniyetle devam ettim. Alan arkadaşlarım da genelde yüzde seksen doksanı sonuçları güzel bir şekilde döndü. Zaten ben hep güzel bir şekilde dönmesinden memnun oldum. Yani satmada hiçbir sorunumuz yoktu. İlk ben Proyem'in bayiliğini açtığımızda iki yüz ton yem sattığımda diğer yemci arkadaşların hepsi şaşırdı. Yani bir iki ay içerisinde hepsi buraya geliyor böyle satış görevlileri, temsilcileri. Ya abi sen ne yapıyorsun? Bu iki yüz ton ne demek? sekiz araba yem falan ne diyor? Vallahi bilmiyorum kardeş. Yani olsa depoda olur, olsa burada olur. Bu yem ama satılıyor sonuçta. Diğer arkadaşlara da söyledik. Güzel bir şekilde de gittik. Güzel bir şekilde de sonuçlar aldık. İyi hamdolsun devam ediyoruz aynı şekilde. Şu anda da bir sıkıntımız yok. Ben bir de müşterime ve üreticime en çok böyle hayvanın ne durumda nasıl olduğunu soruyorum. İlk içeriye girer girmez. Yani sen bir düve mi besliyorsun, besimi yapıyorsun, boşta ineklerin var.
E, ne varsa ona göre yem vermeye çalışıyorum. Yani müşteriye tutup da ben içeriye giremem, ben besi yemi istiyorum dediği zaman ya bir şöyle önce bir yokluyorum, altyapı yapıyorum. E, hayvan götürüp doğacak ineğe besi yemi veriyor.
Evet.
Tavsiye etmiyorum yani. kırk kırk beş gün önce, on beş gün önce, yirmi gün önce elinde düve yemi varsa düve yemi var, süt yemi varsa hayvan simental inek getirmiş, saf inek getirmiş, adam besi yemi vereceğim diyor. Ya bir sürü sıkıntı yaşayacağım besi yemini versen. Yani bunun anne de sıkıntı yaşayacaksın, yavru da sıkıntı yaşayacaksın, hepsinde sıkıntı yaşayacaksın. Vermiyorum. Veyahut besinin son bir ayına kala geliyor diyor ki bana, abi ben böyle böyle ben Proyem'i duydum. İlk açtığım zamanlardakilerini söylüyorum.
Hı hı.
Proyem'i duydum. Ben ısrarla Proyem'i ben basından da takip ediyorum. Televizyondan da takip ediyorum. Programlardan da takip ediyorum. Çok kaliteli olduğunu biliyorum diyor. Ben ısrarla Proyem alacağım. Ben diyorum ki ne zaman kestirmeyi düşünüyorsun? Bir ay sonra. Olmaz, sana ben Proyem vermem. Sana ben Proyem verirsem on beş günde zaten bu hayvan Proyem'le tanışacak. İşkembesi tanışacak.
Evet.
Bu hayvan on beş gün içerisinde yemi tanıyayım deyince de zaten üzerine bir şey koymayacak. Almayacak yani. Alır desek hem seni hem ben kendimi kandırır düşüncesinin kabul etmiyorum. Sen bu dönemi aynı yeminle bitir. Yemin ne olursa olsun. A, B, C hiçbir şey fark etmez. Aynı yeminle yemini bitir. Yeni dönemde bizle buluşmak istersen gel. Biz sana başlangıçtan, besi ortasından, besi bitişine kadar ne gerekirse elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız diyoruz.
Evet.
Böyle de bundan da dolayı ben artı aslında yemci arkadaşlarımla komşum, çok da sevdiğim arkadaşlar var. Ya sen niye parayla gelene yem satmıyorsun diyorlar. Yok ben satmam diyorum. Tabii. Ben belki o yemden üç beş kuruş para kazanacağım ama olmaz diyorum. Öbür taraftan daha fazla gönderir Cenab-ı Hak diye. Genelde hayvanlar üzerinde çalışmaya çalışıyoruz.
Ya za- zaten son dönemde verseniz o hayvan zaten dediğiniz gibi işte geçişiydi, alışmasıydı, stresiydi falan zaten et kaybı yaşayacak diyecek.
İyiyiz hamdolsun. Tabii.
Sonra Proyem verdim hayvana eti düştü.
Aynen. Bir ayda boşa gidecek. sekiz ay beslediğinde bize suç bulacak.
Gelecek müşteri de kaybolacak <laughs> bu sefer.
Evet.
Bir dahaki dönem gelmeyecek adam.
Komple gidecek. Kendi gidecek. Hayvanlar da zarar verecek.
Ben de onu tam soracaktım. Yani hani arkaya baktığımızda işte e, Kabul de var, e, Proyem de var. E, onun dışında da hani içeride de ürün farklılığı çok fazla.
Evet.
Dediğiniz gibi işte besiyemleri şuradan baktığımız zaman üç dört tane besiyemini görüyoruz. Kanatlıların yine farklı gruplarını görüyoruz.
Kanatlı var. Küçük başların hepsi A'dan Z'ye kadar.
Ay, bütün küçükbaş grupları var. Bildiğim kadarıyla zaten hem bizle çalışma şekliniz hem de müşteri tarafına çalışma şekliniz zaten ağırlıklı kredi kartıyla.
Yoğunluk kredi kartı.
Değil mi?
Ben kendi alımlarımda daha yani e, örnek veriyorum bir kamyonun yüzde yetmiş seksenini müşteriden gelen kartlarla yoğunlukta üretici kartlar, normal kredi kartları da var.
Hı hı.
Onları direkt fabrikadan çektiriyorum. Eksik kalan kısmını tamamlıyorum. Ön ödemeli peşinler olursa zaten onları hemen otomatikmen çıkarıyoruz. E, genelde böyle kredi kartla.
Ya artık önceden e, yetiştiricilerin de bir kredi kartına karşı bir şey vardı.
Evet.
E, ama artık insanlar da onun rahatlığına alıştığı zaman yani şimdi sizden geliyor. E, siz onu ne kadar idare edeceksiniz? Bir ay idare edeceksiniz. Bir ay sonra yüz göz olmak zorundasınız.
Aynen. Aynen.
E, o size karşı mahcup, siz ona karşı kızgın ama sonuçta müşteriniz bir şey diyemiyorsunuz.
Evet.
E, böyle bir süreçte yaşadıktan sonra şimdi kredi kartı var.
Evet.
dört ay erteleme, altı ay erteleme bir şekilde elini rahatlatana kadar e, onun üzerinden e, şey yapıyor.
Aynen.
En azından mal alımına devam edebiliyor.
Aynen. O dönemde yani satacağı bir hayvanı düşük fiyatsa o düşük fiyattan satmıyor. Mesela o hayvanını O gün beş bin liraya satacaksa dört ay avantajını kullanırsa dört ay sonra yükselirse yedi bin liraya satar düşüncesiyle öyle bir şeye girdiler.
Evet. Tabii tabii. Aynen.
Akıllı yapan, hesabını yapan, altını tutan üretici, çiftçi bence e, bu krizler aslında fırsattır. Fırsatı değerlendirmek lazım.
Evet.
Sen kırk üç bin liraya, kırk dört bin liraya yem kestirirken elli sekiz bin beş yüz liraya yem kestirdin. Şey, bes hayvanını kestirdin. altmış iki liraya kadar hayvan kestirdin. E, ye, o yeminde yüz yirmi liralık, yüz yirmi beş liralık yemdi. Onu da düşünmek lazım yani.
Doğru. Peki. Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim efendim.
Çok güzel bir sohbetti.
Allah razı olsun. Ben de çok memnun oldum.
<laughs> Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Bizleri ziyaret ettiniz.